Merhaba sevgili arkadaşlar. Kadına şiddete hayır diye başlıyoruz. Sadece kadına şiddete değil, tüm canlılara şiddete hayır diyorum. Şiddet her kimden ya da her ne şekilde geliyorsa gelsin hiçbir zaman haklı bir tarafı olamaz. Bir canlının bir başka canlıya şiddet göstermesi hiçbir zaman savunulacak bir tarafı olamaz diye düşünüyorum. Bu kadın olsun, erkek olsun, hayvan olsun, canlı olsun. Yani yaşayan hiçbir şeye şiddet gösterilmesine tahammülüm yoktur arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Sevgili arkadaşlar, yani yaşadığımız süre içinde doğuşumuzdan beri eğitim, eğitim, eğitim deriz ve eğitimli olmaya özen gösteririz. Arkadaşlar, eğitimin ne kadar gerekli olduğunu bugün bir program seyrederken daha farkına vardım. Fakat bu insanlar bazı şeylerin farkına varmıyorlar. Eğitimsiz bir hayatı nasıl yaşayabiliyorlar, nasıl adapte olabiliyorlar? O tabii ki onu da bilmiyoruz. Cehalet nereden gelir? Cehalet eğitimsizlikten gelir. Bilgi her zaman için insanın vitaminleri gibidir. İnsanın hayat bağları gibidir, yaşam şeklidir. Arkadaşlar, bugün çok sevdiğim bir programcı, gazeteci arkadaşımız, program sunucusu arkadaşımız Müge Anlı'da yaşanan bir olaydan çok fazla etkilendim ve seyretmediyseniz sizlere anlatabilirim. Seyrettiyseniz de yorumlarınızı da bekliyorum. Bir anne evladından haber alamadığı için programa gelmişti. Müge Anlı o evladı buldu. Hani keşke bulmasaydı. Allah öyle evladı hiçbir kulun başına da vermesin diyorum. Arkadaşlar, öyle bir hikaye çıktı ki gerçekten yürekleri burktu. İlk evliliğinden olan çocuğunu annesine bırakıyor. Daha sonra nikahlı olmayan bir evlilik yapıyor. Bu evlilik yaptığı kadın 25 yaşında ve 5 tane çocuğu var. Aşırı şiddet, geçimsizlik diyeyim size, her şey var. 25 yaşındaki kadının hiçbir şekilde okuma yazması yok. 5 tane çocuğu var. Hiçbir ekonomik gücü yok. Bir göz odada, yokluk içinde yaşıyor ve adam pişkin pişkin çıkmış programa şu lafı kullanıyor. Biz diyor sık sık diyor kavga ederdik diyor. Kavga ettiğimiz zaman diyor eşim diyor çocukları alırdı diyor işte diyor parka çıkardı diyor. Bir kadının diyor tartışma yaptığı zaman evi terk etmesi diyor Caizmidir diyor. Arkadaşım sen kafamı yapıyorsun. Bir adamın 5 tane çocukla bir kadını hiçbir ekonomik destek sağlamadan aç bir aç, çocuklar sersefil, Canı istediği zaman eve gelen, canı istemediği zaman günlerce dışarı giden bir insan ki bunu insan diyemeyiz. Böyle bir kişi caiz kelimesinin acaba anlamını biliyor mu? Sevgili Müge Anlı, buradan soruyorum. O arkadaşa sorar mısınız? Caiz kelimesinin anlamını biliyor mu? Ben bildiğine inanmıyorum. Bu bayan hakkında da bir takım sözler, konuşmalar var. İşte kolundaki dövmeden dolayı bir takım yakıştırmalar var. Arkadaşlar, her ne olursa olsun o 25 yaşında ve 5 çocuk annesi. Önemli olan onun bugüne kadar ne yaptığı değil, bundan sonra o çocuklarımıza bizlerin ne yapabileceğidir. Yani yargılamadan, sorgulamadan, bilemiyorum, belki bir kurgulama yaşıyor kafasında, belki psikolojik olarak sorunları var ama bu kadın yıllarca psikolojik şiddet görmüş, kendi söylediğine göre bedensel şiddet de görmüş, aç kalmış, eşi bırakmış gitmiş, günlerce gelmemiş, 5 çocuğa ne yedirecek, ne içirecek. Bunlar bir annenin en büyük psikolojik şiddetidir. Her ne olursa olsun bu şiddete dur demek boynumuzun borcudur sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.